Herkese merhaba arkadaşlar. Halil Zeynep'i kıskandığını ve Zeynep'e aşık olduğunu söyledi. Halil tutku dolu bir ses tonuyla Halil Zeynep'e sen benim dizginleyemediğim asi sevdamsın dedi. Benim bile kalbim heyecandan çarptı. Acaba Zeynep ne yaptı? Halil'in harika aşk itirafı için kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Bunlar yaşanırken ruh hastası Alper, Halil ve Zeynep'i izliyordu. Halil Zeynep'e aşkını itiraf etti ama Zeynep Halil'e hiçbir şey söyleyemedi. Zeynep çok utanacak ve Halil'den uzaklaşacak. Zümrüt Halil ve Zeynep'i yaklaştıracak ve bugünün anısına fotoğraf çekmelerini isteyecek. Parti bitecek ve tüm konuklar evine dönecek. Halil Zeynep ile konuşmak isteyecek ama Zeynep kaçacak. Ertesi gün Halil Zeynep'in yanına gelecek. Zeynep çok heyecanlanacak ve Zeynep yine kaçacak. Halil endişelenecek ve belki de Zeynep'i rahatsız ettiğini düşünecek. Ama Gülhan Halil ile konuşacak ve Zeynep'in bu davranışlarının nedeninin Zeynep'in utanması olduğunu söyleyecek. Halil Zeynep ile yalnız kalmak için bir plan yapacak. Zeynep daha fazla kaçmasın ve Zeynep ile Halil aşkı artık başlasın. Aşk Zeynep ve Halil'e gerçekten çok yakışıyor. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Halil ve Zeynep birlikte piknik yapıyor. Zeynep Halil'in yaptıkları karşısında şaşkınlığını gizleyemiyor. Zeynep Halil'den uzaklaşacak ve Zeynep salıncağa binecek. Halil Zeynep'e yaklaşacak ve Zeynep'i salıncakta sallarken Halil eğer Zeynep isterse her zaman Zeynep'in yanında olacağını söyleyecek. Halil Zeynep'i tutacak ve göğsüne bastıracak. Zavallı Zeynep'in heyecandan kalbi neredeyse ağzından çıkacakmış gibi olacak. Bu arada psikopat Alper hapse girdi. Büyük ihtimalle Halil Alper'i fark etti ve hakkında suç duyurusunda bulundu. Zeynep yine heyecanlanacak ve uzaklaşmak isteyecek. Halil Zeynep'in aşktan korktuğunu söyleyerek Halil Zeynep'i kışkırtacak. Zeynep cesur olduğunu söyleyerek Halil'i itecek. Halil Zeynep'in cesur olduğunu ispat etmesini ve aşkını itiraf etmesini isteyecek. Bakalım Zeynep aşkını Halil'e nasıl itiraf edecek?